Toroslar Belediyesi Sosyal İşler'de Kılıç Arslan olarak.
Evet.
Dedik ailelerimizi bir ziyaret edelim.
Teyzemizin ismi neydi abla? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ne yapalım işte, yayladaydık. Geri gelmeye durduk.
Hem tanışmak istedik hem bilgileri güncelleyelim dedik. Hem de bir Atsız Başkanımızın da ikramı vardı, selamı vardı.
Teşekkür ederiz. Evet.
Onları iletelim dedik.
Sağ olun. Bizden de çok selam söyleyin.
Aleykümselam.
Aleykümselam, iletiriz.
Aleykümselam.
Sende kronik bir rahatsızlık var mı şu anda?
Var.
Hepsi var.
İkisinde de var.
Ne var ablamız, söyleyebilir misin?
Tansiyon, şeker.
Babamda tansiyon, şeker, kolesterol.
Hı?
Ufak bir kaza geçirdiydi. Belinde bir rahatsızlık var. O da ameliyat olmuyormuş. Kireçleme olduğu için.
Geçmiş olsun.
Soğuğa gelmiyor yani.
Teyzemiz mi?
Evet.
Atsız Başkanımızın ikramı.
Evet, ülkeler. Bütün duygularım.
Tek mi yaşıyorsun Tahir amcam burada?
Ben tek yaşıyorum. 8 senedir, 9 senedir falan tek yaşıyorum. Pusuya düşürmüşlerdi maden inşaat. 1 Mayıs.
1 Mayıs.
1 Mayıs şey oldu. Yalnız 3 Mayıs'ta çocuğumu herhalde defnettik. Yani.
Çok teşekkür ederiz Tahir amcam.
Ben teşekkür ederim Ayşe.
Hoş sohbetin için.
Tabii.
Atsız Başkanımızın da sizlere çok çok selamları var.
Rica ederim. Aleyküm selam, aleyküm selam. Bizden de selamlarınızı iletin
Aleykümselam.
Aleykümselam.
başkanımıza.
Çok teşekkür ederiz.
Bizim parti.
Kendinize çok iyi bakın.